Merhaba kuzucuklarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz size yine Berrak'la birlikte bir etkinlik hazırlamak istedik. Sizinle sınıfta hep birlikte söylediğimiz bir şarkı vardı. Ceviz. Hatırladınız mı? Çarşıya gidip bir ceviz alıyorduk. Şimdi sizinle ceviz etkinliği yapacağız. Malzemelerimiz neler? İlk önce onları sayalım. Ceviz ama kırılmamış ceviz. Kabukları var. Bakın sert. Ve yara bandı gerekli. Hepimizin evinde yara bandı olduğunu düşünüyorum. Umarım yara bandımız vardır. Şimdi sizinle biz sizden önce cevizleri kırarak içlerindeki cevizleri yedik. Ceviz çok faydalı. Siz de anne babalarınızla cevizleri kırıp içlerindeki cevizi yedikten sonra bu etkinliği hazırlayın. Anlaştık mı? Şimdi etkinliğimiz için boş cevizleri böyle dört tane kabuk var elimizde. Bu dolu bir ceviz. Bu da nasıl bir ceviz Berrak'cığım?
Boş.
Boş. Bu?
Dolu.
Bu da boş ceviz. Şimdi etkinliğimizi hazırlayabilmemiz için ilk önce baş parmağımızı kullanıyoruz. Baş parmağımıza cevizimizi, bandımızı yapıştırarak sabitliyoruz. Bakın baş parmağımıza cevizimizi, boş cevizimizi sabitledik. Sonra işaret parmağımızı kullanarak tekrar boş ceviz ve bantlayarak, bandımızı kullanarak tekrar bakın böyle bir ritim aleti oluşturduk. Şimdi öteki elimiz parmaklarımıza da ritim aleti oluşturacağız. Yani cevizimizi yapıştıracağız sizinle birlikte. Evet, Berrak'cığım bana yardım eder misin?
Tamam.
Birinden yardım istemeniz gerekiyor. Bandı yapıştırır mısın?
Tamam.
Evet. Berrak da bana yardım ederek parmağımı bantlıyor.
Hı?
Şimdi işaret parmağımızı tekrar. Evet. Şimdi Berrak diğer parmaklarımı da sabitledi cevizlerimizle birlikte. Teşekkür ederim Berrak'cığım. Evet, sizinle birlikte bir ritim aleti oluşturduk cevizlerden. Şimdi şarkımızı söyleyebiliriz. Çarşıya gittik, bir ceviz aldık. Açtık içini, boş çıktı. Kızdık cevize, attık bir yere, birdenbire bir ses çıktı. Tik tak tik tak tiki tiki tik tak tiki tiki tik tak tik tak tak. Umarım beğenmişsinizdir çocuklar. Sizi çok seviyorum. Siz de anne ve babalarınızla bu ritim aletini oluşturarak ceviz şarkısını söyleyebilirsiniz. Anlaştık mı? Ben şimdiden duyuyorum söylediğinizi. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok öpüyorum.